Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afacan Diklem Harflerle Afacan Hece Çalışması yeni programa uygun Atayıncılık! Gördüğünüz gibi arkadaşlar U harfi, O harfindeyiz. Ök, öl, ön, kö, lö, nö, kol, kö, kol, lön, kon, kök. Alo, kola, kona, kokla, ona, kilo, koli, koni, okan, onla. Üç hece sözcükler, kakao, konakla, koloni, koliyle. Koliyle. Okan, lale kokla, ela lale kokla, on iki kek al, iki kilo kakao al, Ekin ona ok al, İnal ile Okan kol kola, Okan inek al, Ali ona kek al, anne nane kokla, kokla anne kokla. Nil on nane al, kilo kilo keklik al, ele nane il, na, na ile o koni, Nil konine koli koli kek al, on iki kek al, ninene ninene konak al, anne iki koli kek al, koli koli al, on koli kek. Metinler kokla, Okan lale kokla, kokla lale kokla, koli koli nane kokla, kilo kilo keklik al, nane kokla, keklik kokla, ak lale kokla. Okan Okan kilo kilo kek al, koli koli kek al, Okan annene kek al, anne ile kol kola ol, lale ile kol kola ol, İnal ile el ele ol.